Nereden giriliyor lan, buradan mı? Gelmiyor amına. Şimdi güvenlikler geldi, kızmaya başladı bize. Bir tane burada deli gibi kırık var. Bir tane burada deli gibi kırık var. Güvenlik amcamız beyefendimiz gelmeden. Buralarda delikler var. Bakın tahtaların haline. Burada hep tekerlek izleri var. Buralarda hep kırıklar var. Burada paten sürmek imkansız. <clears throat> Keza burada da paten sürmek öyle imkansız. Güvenlik geliyor. Güvenlik gelmeden hızlıca çekimini yapmak istiyorum. Bu da bizim drone'umuz. O da burayı çekiyor. Mesela buralarda hep kırıklar var. Bu skatepark niye kapalı? Neden kapalı? Burada burada kırıklar var. <clears throat> Burada kırıklar var. Sonra buradan dalıyorsun normalde. Buradan daldıktan sonra buradan hareket yapıyorsun. Burası kırık. Daldıktan sonra buradan daldın. Burada hareketini yaptın. Burada inerken burada kırık var. Burada kırık var. Tahta zaten Mortingen Streisen. Sonra burada kırıklar var. Gel gel. Gel yavaşla, in aşağıya. İn aşağıya. Şunu çek şunu. Burada hep kırıklar var. Sonra daha en büyük kısma gelmedim bile. Mega'ya, Mega'ya. Mega'da bakın burada bir tane tahta parçası var. Niye bilmiyorum. Burası bu Mega Park. Bu arada Türkiye'nin en büyük mega pipe arkadaşlar. Burası da böyle Türkiye'nin en büyük mega pipe'ı. Ama bu pipe'da kaymak neredeyse imkansız. Bakın buralarda kırıklar var. Bakın bu kırıklara bakın. Merdivenleri çıkıyoruz. Merdivenleri çıktık. Buralar böyle. Her yer kırık dökük. Bu skatepark neden kapalı? Skateparkta neden paten sürülmüyor? Çünkü bu skateparkta paten sürerseniz ölebilirsiniz. Çünkü bakın şuraya da bakın. Bakın şimdi oraya gidiyorum. Bakın burayı görüyor musunuz? Buralarda paten sürmek imkansız olmuş. Bakın buraya. Kırık, gördünüz mü? Sakın buraya gelip de burada paten süreceğim demeyin. İçeriye zaten giriş yasak. Ben kaçamak yaptım. Ama siz yapmayın. Çünkü tırt, Tırtingen Streisen. Burada paten veya kaykay veya bisiklet hiçbir şekilde sürmeyin. Burası tamir edilene kadar. Kendinize iyi bakın. Çocukluğumun geçtiği park.
Burası da böyle bir park. Gördüğünüz gibi skateparkın içine girdik. Ekranı kapandı. Skateparkın içine girdik. Nasıl, ne var ne yok baktık, kırıklara baktık. İçerisi gerçekten bok gibi, leş. Siz kayıyor musunuz skateparkta? Ya da kayıyor muydunuz?
Çok nadir.
Çok nadir. Bence içeriye girersen sakatlanırsın. Öyle de bir mevzusu var. Bu skateparkta benim çocukluğum geçti arkadaşlar. Ben burada paten sürmeyi öğrendim. Burada başladım. Ne yaptıysam burada yaptım. Ne öğrendiysem burada öğrendim. Ama bu skatepark şu an bu durumda. Bu vaziyette olmasının durumu tamamen belediyenin sorumluluğu altında. İpini koparan içeriye giriyor. Mesela şu arkamda kaydıraklar var. Çocuklar orada kaymak yerine geliyor, rampanın üzerinde kayıyorlar.
Abi bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Sonra abim. Çocuklar burada pet şişenin üstüne oturup patenle, patensiz. Tabii, afiyet olsun. Dediğim gibi yani girmesi yasak olan şeylerle giriyorlar. Atıyorum scooterla giriyorlar ya da yirmi dört saat bisikletle giriyorlar. Ya scooter'dan bahsettiğim tamam, profesyonel scooter'ın varsa gir içeriye kay, ona eyvallahım da. Adam üç tekerlekli üç yaşındaki beş yaşındaki çocukla içeriye giriyor, sakatlanıyor, çocuklar düşüyor, içeride delikler, kırıklar var. Bunların bütün sorumluluğu aslında kıran yine biziz ama bunu düzeltmesi gereken belediye. Bu skatepark yaklaşık kaç aydır kapalı? iki yıl olacak, iki yıldır bu skatepark kapalı. Neden? Üzerinde üç beş tane kırık var diye, beş altı tane kırık var diye. Kırıkların hepsini zaten size gösterdim. Yani olmaması gerekiyor bu kırıkların. Bunu, bu kırıkları belediyenin tamir etmesi gerekiyor. Çünkü bu skatepark İstanbul'un neredeyse Maltepe'den sonra sanırım en büyük skateparkı bu skatepark. Çok kaliteli, çok güzel bir skatepark ama kayılmıyor içeride. Gördüğünüz kırıkları zaten. Leş. Skatepark bu yüzden kapalı. Drone'u da almışken içeride birkaç tane kayıt yaptık. Öyle ben de kırıkları çekmeye çalıştım. Bu videoyu şeye göndermeye çalışacağım. Avcılar Büyükşehir Belediyesi'ne göndermeye çalışacağım. Talepte bulunacağım. Umarım talebimi dikkate alırlar. Yani sizler de yardımcı olabilirseniz bu skatepark açılır. Ben de içeride daha çok video çekmiş olurum. Kanalıma daha çok video atarım. Yani gibi gibi şeyler. Çocukluğumuz geçmedi mi bu parkta oğlum? Biz burada öğrenmedik mi paten sürmeyi? Öyle arkadaşlar yani umarım Büyükşehir Belediyesi bu videoyu dikkate alır.
Yasak yasak.
Yasak, yasaktır. Gördünüz. Yani bu gibi tipler geliyor, kırıyor.
Maltepe. Türkçe bilmiyorum. Maltepe.
Türkçe bilmiyor. Hangi dil var sende kardeşim?
Valla bilmiyorum. Beylikdüzü var. Beylikdüzü skatepark var. Evet.
Ben dilini soruyorum, o skatepark soruyor gördüğünüz gibi.
Şey, eee
Öyle arkadaşlar yani burası gördüğünüz gibi yabancı uyruklu insanlarla dolmuş bulunmakta. Yani görmek istemediğimiz görüntüler. Ama olsun. İnsan insandır. Öyle. Umarım yakın zamanda ve yakın tarihte bu skatepark açılır, restore edilir. Umarım skateparkı baştan sona yıkmazlar çünkü çok değerli bir skatepark. Konumu olsun, yeri olsun, büyüklüğü olsun, kendisi olsun. Güzel bir skatepark, sevdiğim bir skatepark. Umarım yakın zamanda açılır. Sağlıcakla kalın dostlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.